Paraya iman edenleri para Adem Aleyhisselam'dan beri doyurmadı. Ama Allah diyenler hiç aç kalmadılar bu dünyada. Biz kocasını Allah'ın emaneti olarak gören kadının samanlığını istiyoruz. Karısını Allah'ın emaneti olarak gören erkek istiyoruz. Kadın akşamdan sabaha kadar bağırsa çağırsa da değil mi peygamberim bana yakın olmak isteyen kadın dövmesin demişti. Ben billahi kadın beni baltayla kesse el kaldırmam. Ölür giderim bu dünyada ama kıyamet gününde senin için el kaldırmadım ya Resulallah derim. O da davasına sadık Müslümanlar olarak beni sever, gel benim uğruma sünnetime katlanan diye beni bağrına basar. Bu zaman evlerimizi tekkeleştirme zamanıdır. Evde zalim, tekkesinde, vakfında, derneğinde merhamet örneği adam. Bu münafıklıktır, ikiyüzlülüktür. Senin rahmetine, merhametine, aşkına, sevgine en çok muhtaç olan kendi çocuğun, kendi hanımın, kendi kocandır. Biz kardeşler bu yuvaları Allah'ın adıyla kurduk. Biz evet derken bize erkeklik namına var mısın nikaha demediler. İman ettiğin Allah, iman ettiğin Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatına göre kabul ettin mi dediler. Ettim dedik. Bir daha ettim, bir daha ettim. Bu ettim Allah'ı kefil kabul ettim demekti. Neredesin şimdi? Cennetten bir fidan bile taviz vermiyorsun. O günkü sözün nerede? Hadi, hadi senin tarafındandı şahitler, şahitleri kıvırdın. O nikahta Allah'ın